Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben Kinder açıyoruz.
Kinder açıyoruz. Kinder açıyoruz.
Kinder. Açayım. Ben ilk bir
Bak şey de açılmış.
ben oyuncaka bakın arkadaşlar.
Ben çikolatasını merak ediyorum. Anne ne çıktı?
Çok zor olacak bu.
Aa, bana daha çıktı.
Nasıl neymiş bu araba?
Dur bakayım.
Benim bana çıkan araba arkadaşlar.
Bana çıkan neymiş?
Kurulumu nasıl ki? Nasıl bulacağız ki bunu? Aa, yarış arabası ama bu.
Bu ne?
Sanırım ilk
Bana daha çıktı arkadaşlar.
ilk bunu böyle takıyorduk sanırım. Bir yere takacağız bunu da buraya takacağız bunu.
Burada dursun. Oyuncu... Dur sonra yaparız.
He, ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Ben bulamadım. Ee, ben de buldum, ben de buldum.
Nasıl?
Ben de buldum.
Böyle, bu böyle.
Arkadaşlar ben de buldum. Ben de buldum.
Şu, ne, nasıl ama? Ha, bu da böyle mi?
Lan bu nasıl bir şey? Yapıyorum.
Yapamıyorum. Arkadaşlar bunları yapamıyoruz.
Çok zor.
O zaman ben çikolatamı yemeye geçiyorum. Bu da çıkmış.
Aha ben yaptım.
Oo.
Arkadaşlar ben yaptım.
Ben yapamadım. Of, çok güzel gözüküyor.
Bakayım. Nerede benimki? Benimki nerede?
Seninki mi? Ha, burada.
Ver. Benimki de açık galiba. Yok.
Oy, çok güzel.
Şunu atayım da ben. Başlıyorum. İlk tat benden gelsin.
Aa. Bunu nasıl takacağız? Bilmiyorum ki.
Anne yardım. Ya.
Ben buldum bunu. Diğeri de nerede? Diğeri nerede?
Şuradan bakayım ben.
Ha, elimde.
Ben kendimkisini yapacağım. Bulamadım ben.
Ben buldum.
Bir baksana nasılmış. Ben de kinderimleyim.
Ah. Koltuk doldurdum. Arkadaşlar son lastiğini takıyorum. Arkadaşlar şurası kaldı. Bunu böyle itlesek takacağım. Yarış yapma şeyi. Hızlandırıyor bu arabayı. Hızlıca bastırmamız lazım. Tamam, bu oldu. Ve arabamız bitmiş bulunmaktadır. Çekilin yoldan, ben geliyorum.
Yumurtamdan arkadaşlar bu araba çıktı gördüğünüz gibi. Çok güzel, ben de beğendim. Efsane oldu. Kardeşim de ağacını getirdi. Bakın.
İyi izleyin arkadaşlar.
Aa, çok güzel fırlatıyor. Bu da onun arka planı. Evet, bu onun arka planı. Aa, ben bir şey anladım. Tamam, ver onu bana. Arkadaşlar hem bunu buraya takabiliyoruz.
Silah yapıyorsun. Hem de kafasına.
Hem bunu hem bunu buraya takabiliyoruz. Hem de kafasına takabiliyoruz. Çok iyi. Keşke bana çıksın. Arkadaşlar hem arabamız oldu hem de ağacımız oldu.
Hem de ağacımız.
Ben bundan biraz oldu. Bunlar sürpriz yumurtalarımızdan çıktı arkadaşlar. Ay gitmedi.
Sen yapamıyorsun ki.